Merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü inceleme konuğumuz AirTies'un Air 500 adını verdiği ve firmanın ilk powerline adaptörü olan ürün var. Aslında bu ürünleri hemen anlatmadan önce kısaca powerline ürünlerden biraz bahsetmek gerekirse, powerline dediğimiz ürünler interneti, yani aslında daha doğrusu ağı, evimizdeki veya iş yerimizdeki bulunan interneti, ağı elektrik hattı üzerinden taşıyan cihazlar. Bu ürünlerin bir kısmının işte bulunduğu yerde kablosuz alan oluşturma, yani access point, yani erişim noktası olarak kullanılma özelliği de var. Bazılarında da AirTies'un Air 500 modelinde olduğu gibi üzerinde priz de bulunuyor. Yani taktığınız prizi iptal etmiş olmuyorsunuz. Bu prizi de yine kullanmaya devam ediyorsunuz. Kutudan ürün, küçük bir kutusu var. Kutudan iki adet cihaz çıkıyor tabii doğal olarak. Bu iki adet cihazla beraber hemen kullanmaya başlıyorsunuz. Bir kullanımla ilgili bir sıkıntısı yok ürünün. Yani bir şeyi yüklemek, install etmek, işte driver yüklemek, sürücü yüklemekle uğraşmıyorsunuz. Hemen takar takmaz çalışmaya başlıyor. Mantık şu şekilde: internetin bulunduğu yerde veya ağın bulunduğu yerdeki prize hemen bu cihazı takıyoruz. Altında bulunan bir Ethernet bağlantısı yuvası var. Bu bağlantı yuvasına da interneti, ki kutusundan da iki adet de kablo çıkıyor. Bunu da belirtelim. İnterneti veya ağı buraya bağlıyoruz. Daha sonra aynı alan içinde, yani aynı evin içinde veya aynı iş yeri içinde bir başka prize de yine diğer ikinci ürün takıyoruz. Taktıktan sonra hemen cihazların her ikisinde yan tarafında bir düğme bulunuyor. Buna basarsak bir şifreli bir sistem oluşturuluyor iki cihaz arasında ve bu güvenlik de sağlanmış oluyor bu sayede ve iki cihaz birbirini tanıyor ve hemen cihazı kullanmaya başlıyorsunuz. Bunun ucuna taktığımız bir Ethernet bağlantısıyla beraber de istediğimiz bir cihaza interneti de veya ağı da vermiş oluyoruz. Ürünlerin üzerinde, her ikisinin üzerinde de 3 tane led lamba bulunuyor. Bu led lambalarla ağın durumu, işte cihazın çalışıp çalışmadığı gibi bilgileri görebiliyorsunuz anında. Zaten iki cihaz arasında iletişim sağlandığı zaman da üzerindeki ışıklardan da bunu anlayabiliyorsunuz. Az önce de bahsettiğim gibi ürünlerin herhangi bir şekilde kullanımla ilgili bir sıkıntısı yok. Prize takar takmaz kullanmaya başlıyorsunuz. Yeter ki bulunduğunuz yerde bir ağ olsun, bir internet olsun. Hemen hızlı bir şekilde kullanmaya başlıyorsunuz. Bu arada ürünlerin 500 Mbps'e kadar hız desteği sunduğunu belirtelim. Bu tip ürünlerde standart bir açıklamadır bu. Yaklaşık olarak 300 metreye kadar, yani evin içinde ya da bir bahçeli evde düşündüğümüz zaman 300 metreye kadar aynı şebeke üzerinde olmak kaydıyla, yani aynı elektrik sayacına bağlı olmak kaydıyla 300 metreye kadar aktarım yapabiliyorsunuz. Az önce de bahsettiğim gibi ürünün hemen yan yüzünde bulunan bir tuş bulunuyor. Bu pair tuşu olarak geçiyor. Bu tuş yardımıyla cihazı ikisini birbirine iletişim imkanı sağlanıyor. AirTies kalitesini yansıtan bir ürün olmuş. AirTies'in özellikle modemleri, işte network ürünleri olduğu bilinen bir marka. Gerçekten çok kaliteli bir ürün olmuş. Biraz da ağır hatta. Bunun önemli sebeplerinden bir tanesi de içinde özel gürültü filtresinin bulunması. Çünkü Türkiye'deki elektrik sistemleri çok Kötü tasarlandığı için ne yazık ki genel olarak söylüyorum. AirTies bu cihaz üzerinde epey bir çalışmış. Yani sıkıntı olmaması için ellerinden geleni yapmışlar. Son olarak ürünün fiyatından bahsedecek olursak, evet, AirTies kalitesi var. Air 500 oldukça güzel bir ürün ama fiyatı biraz yüksek ne yazık ki. Yaklaşık olarak en azından biz bu videoyu çektiğimiz tarihte 300 TL'lik bir fiyatı vardı. Üzerinde priz olması bence önemli bir artı ama fiyatının biraz yüksek olduğunu da belirtelim.